Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğitkan Bozbay, dış ticaret uzmanınız ve eğitmeniniz. Bu konuda daha çok uygulamaya dayalı olan teorik kısmından çıkamıyoruz. Çünkü bu teorik bilgileri almadan size uygulama yaptıramayız maalesef. İhracat satış operasyonunun süreci. <clears throat> Bir ürünün yurt dışındaki alıcıya satışını organize eden, planlayan, yürüten ve kapsamlı bir süreçtir. Bu süreç teklif aşamasından başlayarak sevkiyat ve teslimat ile sonuçlanır. Operasyonun her aşamasında çeşitli belgeler, mevzuatlar ve prosedürler bulunur. Aşağıda ihracat operasyonunun sürecinin adım adım nasıl işlediği anlatılmıştır. Pazar araştırması ve hedef alıcıların belirlenmesi. İlk aşamada ihracat yapılacak hedef pazar belirlenir. Bunu nasıl belirlersiniz? G T I P kodları üzerinden, yani ürünün gümrük kodu üzerinden, G T I P'in ne olduğunu da anlatacağım size. Ürünün talep gördüğü ülkeler ve müşteri kitlesi analiz edilir. Yani G T I P kodları üzerinden TÜİK gibi istatistik verileri, e, veri tabanı bilgileri açık kaynaklı sağlayan, e, kurumlardan, resmi kurumlardan bu ürün hangi ülkeye en çok satılmış görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hedef alıcı belirleme. Hedef pazarda ürün potansiyeli alıcılar veya distribütörler belirlenir. Bu nasıl belirlenir? Bunu da anlatacağız. Havada kalmayacak hiçbir şey. Hedef pazarda potansiyel alıcılar genellikle fuar katılımcıları yoluyla, ticaret müşavirliklerinden alınan bilgilerle ve ticari <clears throat> e, ticaret odaları ve ateşelikleri vasıtasıyla temel anlamda alınır. Google aramaları, Google görsellerden ürün paketi üzerindeki ithalatçı bilgileri, B iki B platformları, ticaret fuarları, ticaret odaları gibi kaynaklar kullanılır. Bunları saymıştık. Bunun haricinde daha üst seviyede, e, müşteri nokta atışı, e, müşteri kazanımı istiyorsanız biz Çin'deki, e, Cross Border Search, e, uluslararası veri tabanının Türkiye dağıtımcısıyız Y B M olarak. Ayrıca Big Data, e, firmasının da Türkiye dağıtımcısıyız. Ben Çin'de bulunduğum süre zarfında, e, ticari istihbarat uzmanlığı eğitimi aldım. Şu an Türkiye'de yüz tane, e, dış ticaretçi varsa bir tane ticari istihbarat elemanı vardır. E, bu yeni moda olan dijitalleştirmenin getirdiği yeni, e, fırsatlardan, nimetlerden biridir. Biz G T I P kodları üzerinden şu an hangi ülkeye, hangi satıcı tarafından hangi alıcıya ne gönderilmiş, e, kaç paraya gönderilmiş, e, fatura bedeli nedir, teslim şekli nedir? Yani kısacası gümrük kayıtlarına erişimimiz var arkadaşlar ve biz bunları da ticaretimizde aktif şekilde kullanıyoruz. Dileyen firmalara da data ve istihbari ticaret anlamında da, e, hizmet sağlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarz sistemler de var. <clears throat> Teklif. Şimdi teklife geçmeden önce siz hedef pazarı buluyorsunuz. Müşteriyi buluyorsunuz. Potansiyel. Ona mail atıyorsunuz veya telefon açıyorsunuz. Satın almacısına ulaşmaya çalışıyorsunuz. Karşı tarafa kataloglarınızı gönderiyorsunuz her şeyden önce. Kataloglarınızdan eşleşen bir ürün varsa kodunu size veriyor. Ben bu ürünü istiyorum. Mesela ben en son işim Hindistan'a şu an. Şu an teklif proforma aşamasındayız. Öncesinde kataloğumuzu gönderdik. Natürel inciri seçti. Lerida değil, işlenmemiş doğal formda. E, size dört istiyor. dört numara, orta numara istiyor. Ürün seçimi konusunda anlaştık. Şimdi fiyat verdik. Fiyat okeylenirse proforma fatura düzenleyeceğiz. Proforma faturayla ticari faturanın farkı ne? Proforma faturası teklif, yani e, teklif faturasıdır. Der ki bu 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 fiyattan bu ürünü sana teklif ediyoruz. Eğer adam bunu onaylarsa kaşesini basar, ticari faturaya döner bu. Alıcı ile iletişim, teklif alıcıya sunulur, ödeme yöntemi, teslimat süresi gibi konular alıcı ile netleşilir. Bu aşamada anlaşmanın sağlanması için müzakereler yapılır. Satış sözleşmesi hazırlama, sözleşme imzalanması, taraflar arasındaki anlaşma detayları bir satış sözleşmesi ile kayda alınır. Bu sözleşme fiyat, ödeme, teslim şartları, teslimat süresi, Incoterms, teslimat koşulları ve diğer yükümlülükleri içerir. Ödeme şartlarının belirlenmesi, akreditif, peşin, mal mukabili ve benzeri, ödeme nasıl yapılacak ve vadesi belirlenir varsa ve ödeme şartları sözleşmede net şekilde belirtilir. Üretim veya ürün hazırlama. E, bu konuları geçtikten, ödeme şekli netleştirildikten sonra peşinat alınır, alınmaz, vadeli çalışılır. O artık anlaşmanıza bağlı. Eğer ürün ihraç için özel olarak üretiliyorsa üretim planlanır ve gerçekleştirilir. Ürün hazırsa kalite kontrolü yapılır ve ambalajlanır. Ambalaj ve etiketleme. Ürünler uluslararası taşımacılığa uygun şekilde ambalajlanır. Gümrük ve ithalatçı ülke düzenlemelerine göre uygun etiketleme yapılır. Örnek verelim. Hindistan'a kuru incir gönderdiğinizde yaptığınız stickerlara, koliler üzerindeki yeşil bir nokta e, koydurmanızı istiyorlar. Kore mesela Korece bazı bilgiler koyduruyor. Tayland, Tay, Tay dilinde Tayca bilgiler koyduruyor. Bunu size zaten alıcınız söylüyor. Etiket böyle olacak diye. Nakliye ve sevkiyat planlaması. Ürünlerin sevkiyat yönetimi kara, hava, deniz belirlenir ve nakliye firmasıyla anlaşılır. Nakliye organizasyonu sözleşmede belirtilen Incoterms ve teslimat şekil koşullarına göre yapılır. Yükleme, ürünler nakliye aracına yüklenir. Sevkiyat sonrası hasar oluşmaması için gerekli önlemler alınır.
Gümrük işlemleri ve dolaşım belgelerinin hazırlanması, ürünler ihracat yapılacak ülkenin gümrük mevzuatına uygun şekilde hazırlanır ve ihracatçı ülkenin gümrüğünde işlem görür. Dolaşım belgeleri, yani malın e, ülkeden çıkıp karşı ülkeye e, serbest dolaşıma girmesi için gümrük vergisi avantajı sağlayan belgeler, örneğin A T R, Euro bir gibi varsa düzenlenir. Bunu gümrükçünüz söyleyecek size. Hangi ülkeye gideceğini söyleyeceksiniz ona, o da size şu belgeleri düzenle diyecek. Menşe şehadetnamesi Certificate of Origin gibi gelir, e, çevrilir. E, Ticaret odalarından alınır, ihracatçı birliklerinden alınır. Ürünlerin menşe ülkesi belgelerek ithalatçı ülkelerin gümrüğüne sunulur, gereklidir. İncir eğer Türkiye'den çıkıyorsa Certificate of Origin belgesi ticaret odası e, vasıtasıyla e, bu ürünler Türk malıdır diye e, şey yapılır, tescillenir, yani belgelenir. Gerekli belgelerin hazırlanması, ticari fatura, çeki listesi, paket listesi, konşimento, konşimento eğer deniz yoluyla gidiyorsa, eğer kara hava yoluyla gidiyorsa airway bill, yoksa land bill, yani e, kara kara faturası diyelim yani düzenlenir. Sigorta poliçesi eğer sigorta varsa düzenlenir. Ödeme, alıcı sözleşmede belirtilen ödeme koşullarına göre ödeme yapılır. Ödeme yöntemi akreditif mal mukabili, peşin veya diğer ödeme şekillerine göre değişiklik gösterebilir. Ödeme kontrolü, ödeme satıcının hesabına ulaştığı da kontrol edilir ve onaylanır. Özellikle akreditifli ödeme belgelerin doğruluğuna bağlı olarak yapılır. Sevkiyat ve teslimat, ürünlerin alıcıya ulaştırılması, teslimat onayı. Daha sonrasında satış sonrası hizmetler ve müşteri iletişimi sağlanır. Satış sonrası destek, eğer varsa destek ihtiyacı olunan bir konu. Müşteri ilişkileri yönetimi, maldan memnun kaldılar mı? Ee, yani uzun vadeli ticari ilişki kurmak istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Bir sonraki siparişleri ne zaman, bunların takibi. İhracat süresinde dikkat edilmesi gerekenler, dokümanları doğru ve eksiksiz hazırlayın arkadaşlar. Bir virgül ve A harfinin eksikliğinden dolayı bile malınız geri dönebilir. Dikkatli olun. Teslim ve ödeme şartlarının doğru belirlenmesi, her şeyin açık ve net olması ve yazılı olması ve mutabık kalınması gerekir. Yasal gereksinimlere uyma, ithalat yapılacak ülkenin yasal gereksinimlerine ve standartlarına uygunluk sağlamalıdır. Bu karşılıklı yürütülen bir süreçtir. Onlar size bilgi verir. Benim ülkemde bu, bu, bu isteniyor diye. <clears throat> Siz de ona göre hazırlarsınız. Örneğin Hindistan'da konteynere konulan incirler, ben hep incirden örnek veriyorum her gün yaptığım iş diye. Metilbromid denilen bir tane fümigasyon ilacıyla e, İlaçlanır yolda böceklenmesin diye. Metilbromid çoğu ülkede yasaktır. Ekofilm kullanılır çoğu ülkede. Ama Hindistan diyor ki benim malımı bununla ilaçlayacaksınız, metilbromidle ilaçlayacaksınız der. Bunları size söylüyorlar zaten alıcılar. İhracat sürecinde gümrük ve taşıma maliyetleri dikkate alınmalı. Fiyatlandırma buna göre yapılmalı. Bazı teslimat şekilleri maliyetler ihracatçıya ait olabilir. D D P, D P U gibi, C F R gibi, C I F gibi. Sigorta ve risk yönetimi gerekirse e, sigortalanma yapılmalıdır. Aslında gerekirse değil, bence her zaman yapılmalıdır. Ama buradaki sorun e, sigorta primini kimin ödeyeceğidir. Bunun netleştirilmesi lazım. Özet, ihracat satış operasyon süreci bir ürünün yurt dışına satışa hazırlanmasından teslimata kadar geçen birçok adımı kapsar. Bu süreçte alıcı ile iletişimden gümrük işlemlerine, nakliye sonrası desteğe kadar her aşamada dikkatle yönetilmelidir. İşlemlerin doğru belgelerle ve anlaşmalara uygun olarak yapılması ticaretin güvenli ve sorunsuz ilerlemesini sağlar. Arkadaşlar, ben kendi yaptığımız ticaretlerden size bir yazışma örneği ve biten bir ticaretin e, görsellerini göstereyim. Daha net şekilde anlarsınız yani bir süreç nasıl işliyor. Hepinize çok teşekkür ederim katılımı için, beni dinlediğiniz için. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.